Yerimdeyim.
Neredesin?
Ölüşe bak ölüşe. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya. Timo'yu tost yaptık. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün ormandanın oynuyoruz abi.
Çok acil işim var, tamam. Nereye gidiyorsun a**cık?
1,5 1,5 1,5 5G. Aptal çocuk. Aptal çocuk.
Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi.
Ben en son 7 canı gördüm ya. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Alo. Alo. <laughs> Alo. Adam sana gelmiş moruk. Ne alaka lan, benim maviyi de çal, benim kırmızıyı da almamış.
Seni seviyorum ben abi.
Kardeşim manyak
Aslında mide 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 mide.
Vur ona, vur ona, vur ona. Bas bas.
Sen kimsin biliyor musun? Sen
Savaşçısın.
Ah başlayayım fane.
Ah sensiz olmaz, evim sensiz harabe.
Vallahi aldım ama öldüm bak. Flash bile attım. Minyonların içine giremeyecektim çünkü.
Sağ olasın kardeşim ya. Vallahi ne yapalım yani.
Ananı arvadını, bu nasıl bir dönmek? Monetakiyo if you feel Allah. If you feel Allah. Şunun kırmızıyı çalak. Gel bakayım sen buraya bir. Onun dışında dediğim gibi Twitch'te 1K 200 izlendik abi. Dün rekorumuzu kırdık. Çok teşekkür ediyorum gelen herkese, gelmeyenlere. Şimdiden iyi seyirler. Tekrardan bir mide gidiyorum abi. Zed'cim girer misin bu çocuğa? Bir gir hele, bir gir hele, bir gir hele. Gir hele, bir gir.
Ulan bir saniye, bir saniye.
Kanki bir gir hele, bir tane daha pot bastım ben. Bir gir hele, bir gir hele. Ulan gerizekalı Zed.
Kapat bilgisayarını. Virüs olur, türüjen olur, tırıvat olur, girerim bilgisayarına tokat manyağı ederim seni.
Gir hele gir. Gir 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 gir. Ulan gerizekalı çocuk.
Fakko arkadaşa bakıyor musunuz? Fak koymuş senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim.
Aha aha. Oha, canı nasıl fulledi lan o çocuk.
Fokus pokus mu ya? Ne yapıyor lan bu?
Adam nasıl canı fulledi lan? Geldim, gir. Gir, onun şeyi yok.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Z.
Allah'ım bana güç ver. Zalimlerle mücadele etmek için.
Bunların ecdadını
Niye bu kadar kötüsün sen? Fako. İsmini de Fako koymuş zaten. Belli zaten, anasını satayım.
Buna var ya moruk, buna göt yalatacaksın. Bunun anasını avradını paspas çeker bu götü koyduğumun evladı. Şunun tipine bak lan.
Bakayım, geliyorum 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 geliyorum. Topu topladım şimdi. Hop koşuyorum.
Tren gelir hoş gelir.
Ley ley lüm lüm ley.
Saklanıyor değil mi?
Wow. O da çok gitti, çar gitti çar. Baba yavaşlatıyorum kırmızıyla. Tak yedim kanka. Devam, 10 numara 10 numara. Çarı döndüremedim bir an. Nasıl duruyor lan bunun W'su? Hemen bir yan priye moruk bir W daha açalım. O da bir daha gideni sevsinler. Fuck off.
Fa koymuş. Yahu senin ben var ya ananla karşılıklı yoğurt yiyeyim.
Artı çarpı atalım. Çarp çok güçlü bu arada ya. Şimdi kendi kırmızımı alayım. Şunu keselim artık. Bak aga çok dokunuyor canıma, biliyor musun? Sıçrası yok bu çocuğun ya. Bir W at. Bir gir.
Euzu billahi.
Ekmek arası mandalinayı koyduğumun salağa. Yahu ben burada sinir hastası oluyorum moruk. Nasıl olacak bu iş ya? Yemin ederim bu pezevenkler beni çileden çıkarıyor.
Ben oynamıyorum. Bir daha bir de gitmiyorum. Ben topa geliyorum kanka paso bundan sonra ben okeyim. Ama şimdi şunun canı da can ya bak. Geliyorum bir de <laughs> Fako gir şuraya Fako. Fako gir be.
Fako beri bak beri beri.
Fako beri bak lan.
Beri beri beri. Beri bak beri beri beri.
Vay arkadaş ya, bahtıma tüküreyim ya, ona kaldı ya.
Beri bak lan.
Lan zarar ziyan çocuk bu ha. Hemen koridoru itelim. Moruk adamın mavi çükü aslında. Şu an ben o maviyi çökerim. Net çökerim. Kanka senin de gözün bende olsun, gelmek istersen bir ormana girelim. Oradan 6 olacağız. Aha adam burada kanka.
And start acting like you're winning. Make your own damn decisions.
Beni görmedi, beni görmedi.
Victims have a thought and have a vision. Don't get caught up in the millions.
He pompa. Gel lan pompacı. Baba ne olur burada? Baba burayı kaybederiz bence ya. Ama şöyle geniş alırsam bence o Timo'ya. Aynen mantarına geniş aldım çocuğun. Bas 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 bas, kaç. Kaç şey geliyor. Allah. Baba ben yokum orada.
Geri gel, geri gel. Ön tarafı bırak. Bırak, bırak. Ön tarafı bırak.
Aldınız mı orayı? Mükemmelsiniz be. Kanka oraya oynayalım, oraya oynayalım, oraya oynayalım. Geldim geldim geldim. Geldim, o mavi alıyor bak, o verme verme verme. Oyna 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 oyna. Geldim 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 geldim. Gel aldın onu, hop. Çaldım mı be? Tüh. Kanka geldim. Tamam bende o çocuk. Net bende.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Zınk. Oha oha. Oha. O ne lan? O nasıl dönmek lan? <laughs> Ama Timo'nun bu kadar vurmaması lazımdı. Allah 2'de 2 aldı bize çocuk.
Yavaş yavaş oluyor.
Şimdi beyler ayakkabı aldım da seyyah çizmesi aldım. Şimdi beyler hiç moral bozmaya gerek yok. Şu maviyi alalım. Maviyi aldık. Şu jeti ben mutelemiştim oyun başında çok fazla esas atıyor diye. Bir açayım mutesini. Bakayım ne diyor. Bakayım doğru işareti koymuş. Şunun oha oğlum Q'ya bak lan benim. Var mı böyle bir şey ya? Hemen son çarpımını da atayım diyeceğim de atmaya gerek yok. Yampiri'yi alacağız.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Flash'ım mı vardı lo? Tamam. Şimdi bunun flash'ı da kalmadı. Peki kanka benim buna geniş alıp kule altına girmemiz yok mu buna?
Ama oha ya.
Go. Holy moly. Çok güzel, çok güzel. Şimdi kanka sen takıl, ben buradayım ama yokmuşum gibi. Tamam. Adam gelecek birazdan. 15 saniye ışınlanı var zaten o çocuğun. Geldi.
Geldi. Olta geldi.
Öl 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 öl. Tamam oğlum da oğlum da oğlum da. Bunun ölmesi yeterli olacaktır. Birazdan çıldıracak bir çocuk. Kanka sen şey yap, ben geniş alıp geliyorum şimdi. Mantar atıyor bu zaten, itiyor çocuk. <clears throat> Bu sefer aşağıdan geleceğim bana. Yerimi aldım moruk, seni bekliyorum. Dur şunu keseyim hazır. Kanka Malphite burada. Abi Zed'e bak ya, hiçbir şey yapamıyor Zed ya. Kanka Teemo'yu kapatsana.
Neredesin?
He. Ölüşe bak ölüşe. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya. Teemo'yu tost yaptık. Timo. <laughs> Kardeşim. Aha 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 ya iki kişi. Kanka geleceğim. Dayan biraz oyala bunları. Ben geliyorum. Bastım geldim. W'ye bastım geliyorum. Geldim. Koş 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 koş. Bak bak bak, tamam bunun da flash'ını aldık. Moruk ben buraya saklanıyorum. Teemo'nun ışınları var şimdi, ışındanla gelecek. <laughs> Teemo'yu tost yaptık. Al nokta nokta çocuğu artık ya. Kanka kule altı keser miyiz bunu? Ultin yok ama ultin yok. Kovalar mı lan seni? Ne diyorsun? Aha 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 aha. Kanka beyaz atar gibi bir şey. Tam şurada beyaz at, o gelecektir sana.
Geldim. Kule altı, kule altı, kule altı. <laughs> Her şey. Baba ben bir döneyim. Bende 2.5K para var. Bot seriye bağladı. Lanet olsun. Z gel gel mi diyorsun? Aha, gör burayı, gör burayı, gör burayı. <laughs> Alalım be. <laughs> Baitledim moruk, bu sefer bizi baitledi. Push. Bak şimdi nasıl yazacak. <laughs> Yat lan. <laughs> Nasıl biliyorum abi. <laughs> Tipsiz. Ben şimdi buna bir büyürenci çekeyim de ben bu çocuklara. Dur bakayım ne yapacaklar. 2 tane, 3 tane, 2 tane AP var. Timo bak sana koşuyorum balım. Bak kırmızıyı alıp sana geleceğim kuşum. Döndü mü lan? Vallahi döndü. Ya da şu ejderi çözeyim moruk ya. Çok da şey yapmayalım karşıya. Bot gidiyor bizim. Bot gidiyor. Malphite da bota. Hazret kill aldıysa tamam. Bu oyunu kazandık aga. Malphite geliyor. Malphite geliyor. Malphite geliyor. Lan Malphite geliyor. Abi inanılmaz. Abi inanılmaz ya. Şunlara bak. Bak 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 bak. Tak. Ölmeyin lan. Ölmeyin ula. Ha sabitlendi. Oha adam hasar yemiyor. Hasar yemiyor. Kim daha büyük? Kim daha büyük? Oha 900 gold verdi be. Lan Zed çalsaydım var ya onu, seni yerdim harbi çocuk. Moruk hemen topa geliyorum. Hatta şu mavimi alayım. Allah aşkına dönmesene. Allah aşkına vurmaya devam etsene o kuleye. Ayakkabı girdi devreye, geliyorum. Aha. Aha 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 aha. Flash'ı yoktur bunun. Geldim. <laughs> Kıyamam lan çana ben. Döne döne kestim çocuğu. Urgot gibi anasını satayım. Ah senin ultin geliyor. Dur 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 dur. Ah. Kanka şeyin geliyor, ultin geliyor. Kaç saniye? 10 saniye. Bu ne lan? Direkt seni kovalıyor. Gel girsene şuna. <laughs> Aldın onu. Nasıl ya? Beyler bota geliyorum. Bota geliyorum. Gir ona, gir ona, gir ona, gir ona, mükemmelsin. Devam et, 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 devam et. Tak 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 tak. Devam et. Öteki Malphite nerede? Malphite nerede? O ne? Gromp'muş. Toptan oluyor. Topa Jarvan çıkmış. Malphite nerede? Malphite nerede? Ölme kanka. Malphite burada. Onlar ne yapıyor lan? Bak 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 tiplere bak. Aha Zed geliyor. Kurtarıcımız geliyor anasını satayım. <laughs> Ben de geliyorum. Moruk kapattık onları. Kapattık onları. Vallahi kapatmışık. Vallahi bak geldim. Ne kaçmıyorlar da ha. Siz kimsiniz oğlum? Siz hayırdır lan? Hop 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 şöyle faus aldırarak.
Gel lan buraya. Sen hayırdır moruk. Sen de gel. Kule vur, kule vur. Sen vur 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 vur. Sen hayırdır lan. Oha. Kardeşim güle güle.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun? Gel mi? He s**eceğim, ne olacak?
Yürüyoruz yan yana yürüyoruz anasını satayım. <laughs> Ne oldu lan gavat? Ha? Tak. Oha ölüyordum. Bir canım kaldı dur. Ya hayır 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 hayır. Ultin yok. Ultin yok. Varmış. Abi havadayım havadayım. Nasıl nasıl? Mr. Muscle yok böyle bir şey. Aha şunun. <laughs> Geri zekalı. Z kardeşim. Allah aşkına. Ne yapmaya çalıştın? Orada bana açıklar mısın?
Seni hiç alakadar etmez.
Beyler şu ejderi alalım. Alo. Ne oluyor gene orada? Aha. Aha. İlk defa bir işe yaradı Z. Helal olsun. Şunu ben çalam. Çalamadım be. Hasarım yetmedi çocuk. Aşırı tank abi. 13 kili var. Beyler buraya bir yardım. Çarpım yok bak. Buraya bir yardım. Çarpım yok aga ya. Çaldım. Çaldım. Tak. Tamam güzel güzel güzel. Q ile çaldık abi. Q da bayağı vuruyor bizim. 980 vuruyor. Oha. <laughs> Çarptan fazla vuruyor anasını satayım. Evet maviyi aldık. Şimdi bizim ne kaldı? Dikenli kaldı. Bunu aldıktan sonra böyle ultiye çekebilirsek adamları çok güzel şeyler yapacağız. Hoş geldin pompa aslı. Hoş geldin kuşum. Gelin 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 gelin. Aynen öyle aynen öyle. Gir içime moruk. Çıktıma geliyor çıktıma geliyor. Ulan ulan oğlum tilime geliyor. Kanki benim kırmızıyı alıyorlar. Gel hele gel. Allah aşkına. Bak yakalayacağız burada birini. Aha aha aha. Lan totemmiş lan, totem sandım. Bak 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 tipe bak. Ay babanın. Orada çaldı çaldı saklanıyor diyecektim. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun sen? Sen nereye kaçıyorsun sen? Sen nereye kaçıyorsun sen? Dön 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 dön. Benim çara bak anasını satayım. Nereye kaçıyorsun sen? Seni yemem mi ben? He?
<laughs> Timo benden çok az çekmedi bu oyun. Aha mide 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 bak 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 şu adama bak, şu adama bak. Kombosunu kullandı, kombosunu kullandı, pompa aslı. Gelin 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 gelin. Ne kadar hızlı combo atıyorum be sen ikinciyi. Vay arkadaş. Abi. Oğlum sen beni öteki adamlarla mı karıştırdın? Gönder gönder gönder. Çat. Baba vurun, gerisi sizde. Şimdi bu genişten ulti alıp gitsem bunların üstüne doğru da olmaz. Şimdi beyler bir büyü direnci daha çıkacağım. Ondan sonra ejderimiz var. Şu ejderi vermememiz lazım. Takım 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 takım. Dans etme Sion, gel. Koşun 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 koşun. Allah. Gel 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 gel. Çok güzel, çok güzel oynadık orayı. Taradık taradık taradık. Aldık, 2 kill aldık abi oradan. Devamı. Oo, Mişfor şuna bak. 2'de 2 attı yalan. Geldim Mefe. Aha bunu da aldık. Gelin lan, tutun da tutun. Hepsi bana vurdu abi orada. Hepsi bana vurdu. Ben nasıl hayvanım, tanklıyorum. Ben de kaldıracağım. Tak. <laughs> Helal lan bize. Bak şimdi karşıyı tilt edeceğiz. Tank focus. Aferin size. Moruk gör. Gör bunu, gör bunu, gör bunu. Nereye gitti o? Çok güzel Z. Aferin lan, bir iş yaradın. Hemen geliyorum. Hemen devam ediyorum oraya ama devamı gelmez oranın. Allah, Sion abarttı. Sion coşma. Sion ne yapan? Sion ne yapan? Minnak bende, minnak bende, minnak tuttum. Tamam moruk. Ben kaçtım. Ben kör oldum. Öldüm. Çok vurdu aga. Şunu bitirmem lazım ya. <laughs> Artık Timo bana vuramayacak. Zed'i koruyalım. Biz Zed gebermeyi kessin artık da şurada. Biz de oyun oynayalım. Oha 3 kişi orada lan. 4 kişi Zed'de lan, oha lan. <laughs> Oha lan sen çıldırmışsın. Oha 5 kişi botta. Takım.
Şimdi aslında bakayım tutabilirim o çocuğu. Derken tuttum tuttum tuttum, yapıştır. Çok güzel öldü bu çocuk. Aha aha aha, gelirler mi buraya? Gelmediler. Kanka sen yer oradan, sen yer oradan. Gelmedi lan, gelmedi, totem varmış. Ölmüyorum ki moruk. Kanka yar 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 yar. <laughs> Malphite'a bak, flash attı, ulti attı tutmak için beni. Oha. Beyler ejder var, beyler ejder var. Alo, baron da var aslında. Kanka gel. Kanka gel, ejdere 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 gel. What is that? Bu ne ya? Aradan da geçemedik anasını satayım. Yapma Gülfem. Baba iyi kaçtım da orayı alamayacağız. Son ejderlerini de aldı adamlar. Yapma be MF be. Yapma be güzelim be. Adam ölüyor, bana sövüyor lan. Girdim oraya, girdim oraya, girdim oraya, girdim oraya. Gel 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 gel. Adamlar 3 kişi moruk burada. Gel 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 gel. Çok güzel, çok güzel. Hasara bak şu tank. Hem tankım ama hasara bak anasını satayım. Yapma be şunu be. Girin be alo. Zed nerede? Abi ne yapıyorsun, mantarlarla cebelleşiyor. Şunun hareketlere bak, çıldıracağım. Evet abi biz full artı full olduk. Şu maçı kaybetmeyelim şu Zed yüzünden. Mid farkı aşırı fark abi. Malphite'a bak, bize bizim Zed'e bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Var ve bildiğim ismine tüküreyim. Ne biliyorsun yapıyorsun sen? Bunların ikisi pire. %90 pire. İnanılmazlar ya. Moruk girdim ben. O da girdi. Çok güzel bir ulti attım. Ben hasar yemiyorum. Moruk devam edin. MF çok güzel bir ulti. MF çok güzel bir ulti. Süpersiniz abi be. Olay budur. Çok güzel oynadık. O Caitlyn'in ananı s**eyim, ananı yeter ama ha, şu hareketi yapıp yapıp durma be. Gelin beyler. Gelin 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 gelin.
Hareket yapma bana, hareket yapma bana. Al Z bunu, skill tuttur artık çocuğa. Çok güzel öldü. Şimdi beyler, şimdi arkaya, arkaya şimdi. Oradan şey geliyordu, Jarvan geliyordu. Devam devam devam, arkandayım kanka. Dümdüz devam. En fazla öyle yapar. Biri çıkacak mı başka karşıma? Çıkmadı. Nerede oğlum bu çocuklar? Baron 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 girek aga. Bir kişi öyle adamlardan rahat alırız bence. Bende şey de var, E de var, Q da var. Go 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 go. Ya da şuraya saklanak mı? Ne diyorsunuz? Aga gerek başla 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 başla. Hala 30 saniye yok adam. Rahat yok. Vurun vurun vurun, gelen giden yok aga. Çok güzel. Yaklaşamazlar. Vurun vurun vurun. MF vurmaya devam etsin. En fazla ulti atar Malphite içeri. 950 vuruyor. Benim Q'ya geldi. Benim Q geldi. 950 artı Q. Şöyle yapsam alırım ama. 1500 candan aldım vallaha. Baba Teemo'ya fokuslandım ben. Teemo. Selam kuşum. Pat. Çok güzel. Çok güzel. Teemo gitti. Malphite burada. Bizim takım nerede? Bizim takım nerede? Bizim takım. Kanka ben seni sattım. Kaçıyorum. Hop hop hop. Takım. Takım. Aa, şey çıkacak. Şey çıkacak. Şey çıkacak. Büyük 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 baron. Abi yapma şunu. Oyna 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 orayı. Çok güzel, çok güzel. Atladı atladı. Koş. Koş la. Koş lan. Ben büyük barona gidiyorum. Gel hele gel hele gel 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 gel. Mefe gel, Mefe gel. Mefe Mefe Mefe. Gel gel gel. Mefe. Mefe adamı deli etme Mefe. Tarıcı totemleri var. Adam arkada, adam arkada, adam arkada. Ama hiçbir şey yapamaz. Devam et, çalamaz moruk benden bunu. Bunu benden çalsın zaten, ona helal olsun. Bir K öyle, bir K'da şey vuruyor anasını satayım. Allah. Geliyor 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 geliyor. Patates. Güle güle beyler. Bak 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 bak. Boom. Ananı arvadını. Şuna şuna şuna. Alo. Bana yardım, bana yardım, bana yardım. Tamam öldü öldü. <laughs> Eyvallah kardeşim. Olay budur be. Ben bir dönüyorum şimdi. Hemen geleceğim. Tüh lan, soldan kaçmış. Gel aslanım gel. <laughs> Çok iyi be. Evet arkadaşlar, buradan oyunu bitirdik. Videoyu beğendiyseniz çıkarken like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok tatlı bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum, bay bay. Çıkarken abone olalım. Zili açalım, unutmayalım bu arada. Ciddi. Şakasız. Bunun ultisi sıfırlanmadı. Ultisini sıfırlatmadım ben bu çocuğun. Kuleye. Kuleye. Tamam, onu alın. Onu aldınız kanka. Tamam, ölüsü vuruyor zaten senin.
Ah be. Bir beğenin lan. Bir abone olun lan.